Merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Galatasaray camiası son günlerde büyük bir şok yaşadı. Teknik direktör Okan Buruk'un sert açıklaması gündeme bomba gibi düştü. O artık Galatasaray forması giymeyecek. Bu sözler sarı kırmızılı taraftarları ve futbol dünyasını merak içinde bıraktı. Peki bu açıklamanın perde arkasında ne var? Galatasaray Süper Lig'de zirve mücadelesi verirken takım içindeki gelişmeler de dikkat çekiyor. Okan Buruk'un net tavrı disiplinden ödün vermediğini gösterirken takım içinde yaşananlar da tartışmalara yol açtı. Taraftarlar ve spor otoriteleri bu çıkışın kime yönelik olduğunu anlamaya çalışıyor. Buruk'un açıklamasının ardından Galatasaray yönetimi sessiz kalmayı tercih ederken kulüp kaynakları çeşitli iddiaları doğrulamaktan kaçındı. Ancak içeriden gelen bilgilere göre takım içinde yaşanan bir kriz bu sert çıkışın temel sebebi olabilir. Bazı kaynaklar olayın sadece sportif performansla değil disiplin sorunlarıyla da ilgili olduğunu öne sürüyor. Sosyal medyada hızla yayılan spekülasyonlar Galatasaray taraftarlarını ikiye böldü. Kimileri Okan Buruk'un bu sert çıkışını desteklerken kimileri de bu tarz açıklamaların takım içindeki huzuru bozabileceğini savundu. Ancak bir gerçek var ki teknik direktörün bu kadar kesin konuşması konunun oldukça ciddi olduğunu gösteriyor. Galatasaray'da geçmişte de benzer durumlar yaşanmıştı. Takım disiplini konusunda hassas olan Buruk, özellikle kolektif ruhu bozan davranışlara tolerans göstermiyor. Bu nedenle bu sert açıklamanın odağındaki futbolcunun kim olduğu büyük bir merak konusu. Bazı iddialara göre olayın arkasında bir antrenman krizi yatıyor. Takımın önemli isimlerinden birinin teknik ekibin direktiflerine uymadığı ve bunun teknik heyeti rahatsız ettiği belirtiliyor. Okan Buruk bu durumu kabul edilemez buldu ve radikal bir karar aldı. Galatasaray taraftarı için bu gelişme hem endişe hem de merak uyandırdı. Özellikle şampiyonluk yolunda kritik bir döneme girilmişken takım içindeki huzurun bozulması büyük bir risk oluşturabilir. Buruk'un aldığı bu kararın takım üzerindeki etkileri önümüzdeki maçlarda daha net görülecek. Basın toplantılarında genellikle daha temkinli açıklamalar yapan Buruk'un bu kadar sert bir çıkış yapması futbol camiasında yankı uyandırdı. Spor yorumcuları bu kararın kısa vadede takım için bir mesaj niteliği taşıdığı konusunda hemfikir. Ancak uzun vadede bu durumun takım ruhuna nasıl yansıyacağı belirsizliğini koruyor. Galatasaray yönetiminin bu konuda nasıl bir tutum sergileyeceği de merak konusu. Teknik direktörün bu sert çıkışı sonrası kulüp yönetimi konuyla ilgili resmi bir açıklama yapacak mı yoksa sürecin doğal seyrinde ilerlemesini mi bekleyecek? Bu sorular önümüzdeki günlerde yanıt bulacak. Öte yandan olayın perde arkasında başka detayların olduğu da konuşuluyor. Bazı gazeteciler yaşananların sadece sportif değil, kişisel bir anlaşmazlıkla da ilgili olabileceğini öne sürüyor.
Eğer bu iddialar doğruysa Galatasaray'da çok daha büyük bir kriz patlak verebilir. Bu gelişmenin ardından sarı kırmızılı taraftarlar sosyal medyada ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim takım disiplininin korunması gerektiğini savunurken diğer kesim böyle bir kararın şampiyonluk yolundaki bir takım için riskli olduğunu düşünüyor. Futbol dünyasında bu tarz ayrılıklar sık görülse de olayın Galatasaray gibi büyük bir kulüpte yaşanması haberin etkisini daha da artırdı. Sarı kırmızılı ekibin önümüzdeki maçlara nasıl bir ruh haliyle çıkacağı da büyük bir merak konusu. Okan Buruk'un net ve sert tavrının takımın geri kalanı üzerindeki etkisi de yakından takip edilecek. Bu olay diğer oyuncular için bir uyarı niteliği taşıyabilir. Teknik heyetin takım içindeki otoritesini vurgulayan bu çıkış kulübün disiplin anlayışını da gözler önüne serdi. Galatasaray camiası bu olayın yankıları devam ederken bir yandan da saha içindeki başarılarına odaklanmak zorunda. Ancak yaşanan bu gelişme takımın iç dinamiklerini nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtı önümüzdeki süreçte daha da netleşecek. Futbol dünyasında anlar gelir gider. Ancak Okan Buruk'un bu sert açıklaması Galatasaray tarihine geçen bir an olarak hafızalarda kalacak. Kim bilir, belki de bu karar ilerleyen günlerde sarı kırmızılı takımın kaderini değiştirecek. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'da sular durulmuyor. Teknik direktör Okan Buruk'un "O artık Galatasaray formasını giymeyecek" sözleri kulüp çevresinde derin yankılar uyandırdı. Herkesin aklındaki soru ise aynı. Bu sözler kime yönelik? Buruk'un bu sert çıkışı sadece bir futbolcuya mı yoksa genel olarak takım disiplinine mi bir mesaj niteliğinde? Bu açıklamanın ardından Florya Metin Oktay tesislerinde hareketli saatler yaşandı. Teknik heyet ve yönetim arasında acil toplantılar yapıldığı öne sürülürken takım içinde de gerilimin hissedildiği belirtiliyor. Oyuncular arasında şaşkınlık hakim. Bazıları yaşananlara anlam veremezken bazıları ise bu kararın kaçınılmaz olduğunu düşünüyor. Okan Buruk'un sert tutumu takımda bir otorite boşluğuna asla izin vermeyeceğinin göstergesi olarak yorumlanıyor. Galatasaray şampiyonluk yarışında kritik haftalara girerken bu tür iç meselelerle uğraşmak zorunda kalıyor. Ancak Buruk'un aldığı karar disiplini sağlam tutmak adına uzun vadede olumlu sonuçlar doğurabilir. Bazı kaynaklara göre olayın arkasında sadece antrenmanlardaki disiplinsizlik değil, aynı zamanda saha dışındaki olaylar da yatıyor. Son dönemde bir oyuncunun özel hayatındaki bazı gelişmelerin kulüp içerisinde rahatsızlığa yol açtığı iddia ediliyor. Eğer bu iddialar doğruysa Buruk'un açıklaması sadece sportif değil, ahlaki bir duruşun da yansıması olabilir. Galatasaray taraftarları sosyal medyada farklı görüşler dile getirmeye devam ediyor. Kimileri Okan Buruk'un kararlılığını ve disiplini koruma çabasını takdir ederken, kimileri de bu olayın takım içi huzuru bozabileceği görüşünde. Özellikle şampiyonluk mücadelesi verilen bu dönemde takım içindeki her türlü kriz büyük sonuçlar doğurabilir. Kulüp yönetimi ise sessizliğini koruyor. Bu durum krizin daha da derinleşmesine neden olabilir mi? Bazı yorumcular yöneticilerin olayla ilgili açıklama yapmamasının teknik heyete tam yetki verdiklerini gösterdiğini düşünüyor. Ancak uzun vadede bu sessizliğin farklı sonuçlar doğurabileceği de konuşuluyor. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren bir takım için iç huzur her şeyden önemli. Takım içindeki uyum ve birlik duygusu sarsılırsa sahada alınacak sonuçlara da olumsuz yansıyabilir. Okan Buruk'un aldığı bu kararın Galatasaray'ın ligdeki performansına nasıl etki edeceği önümüzdeki maçlarda daha net belli olacak. Bu olay kulüp tarihindeki benzer krizleri de akıllara getirdi. Geçmişte Galatasaray'da birçok yıldız futbolcu disiplinsizlik nedeniyle kadro dışı bırakılmış ya da takımdan gönderilmişti. Ancak Okan Buruk'un bu kadar net bir açıklama yapması krizin boyutlarının düşündüğümüzden daha büyük olabileceğini gösteriyor. Tüm bu gelişmelere rağmen Galatasaray yoluna devam etmek zorunda. Okan Buruk ve ekibinin önündeki en büyük sınav takım içindeki huzuru yeniden sağlamak ve oyuncuların sadece sahadaki performansa odaklanmasını sağlamak olacak. Taraftarlar da takımlarının bu süreçten güçlü çıkmasını bekliyor. Futbolda böylesine sert kararlar zaman zaman alınmak zorunda kalınır. Ancak önemli olan bu kararların takıma uzun vadede nasıl yansıyacağıdır. Okan Buruk'un sert tutumu Galatasaray'ı ileriye mi taşıyacak yoksa geri mi götürecek? Bunu yalnızca zaman gösterecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.